Adam Afrika'ya, Asya'ya, Amerika'ya gittiğinde oradaki köle emeğini, oradaki altın ve gümüşü, orada ne iktisadi varlık varsa almak ve ülkesine taşımak. Almak derken yasal yollarla değil. Portekizler Kızıldeniz'e gelip Cape Town'u dolaştılar bin dört yüz doksan ikide. Kızıldeniz, sonra Hint Okyanusu'na gittiler. Biz bunu coğrafi keşifler diye öğrendik ki hepimiz. Çocuklarımıza da hala şimdi üniversitelerde coğrafi keşifler diye öğretiyoruz ya. Bu Avrupalıların oraya ulaşması bizle hiç alakası yok. O keşifleri yapıp Kızıldeniz'e geldikleri zaman Müslümanlar bin yıla yakın Efendimiz'den itibaren Aleyhisselatü Vesselam Mekke, Medine, Kudüs'ten başlamak üzere Hint, Afrika, Avrupa kıtasında serbest ticaret vardı. Kimse dışlanmazdı. Ama Avrupa gelince oraya ticareti merkantilist zihniyetle tekelleştirmeye, kendi kurallarını dayatmaya, başlarını, başkalarını dışlamaya başladı.